Şöyle, bizim zamanımızda 1300 bina, 20 bin bağımsız birime tekabül eden, en az 60 bin ile 80 bin arasında insanı yaşama bağlayan, kurtaran, hayat kurtaran bir çalışma yürüttük. Peki başka var mı diye sordunuz. Başka yenilenmesi gereken bina var mı?
Evet.
Evet var. 3000 civarında yenilenmesi gereken bina olduğu öngörüsünde bulunuyoruz, kanaatinde bulunuyoruz ve yoğun bir şekilde bu yenilenmeyi sürdürmek için çaba sarf ediyoruz. Ben şunu ifade etmek isterim. Eğer kriz olmasaydı, yani son 2 yıl içerisinde, 1,5 yıl içerisinde derinden hissettiğimiz kriz olmasaydı, fiyatlar 4 katına, 5 katına çıkmasaydı, avcılarımızda dönüşüm hızı yavaşlamayacak ve bu üç alan yapıdan da önemli bir kısmını kentsel dönüşüm sürecini başlatmış olacaktık. Yine ilerliyoruz, hızla ilerliyoruz. Bugün de bir bina yıktık. Bugün de bir bina yıktık. Bugünlerde özellikle deprem yaşanmasından sonra insanların yapılarının testini yaptırmaya, güvenli yapıya geçiş için, kentsel dönüşüm için özel hassasiyet gösterdiklerini görüyoruz. Ve bundan da bir ölçüde mutluluk duyduğumu ifade etmek isterim. İnsanlar daha duyarlı oldular ve buradan ifade etmek isterim ki evet, güvenli binalara, dayanıklı binaları inşa etmemiz, güvenli binalara geçmemiz lazım. Bunun için zorluklar var, bunun için dertler ve sıkıntılar var. Ama bu dertleri ve sıkıntıları el ele verip, omuz omuza verip aşmamız lazım. Tabii ki geçmişin hataları, geçmiş yıllarda yapılmayan, eksik yapılan, hatalı yapılan şeyler ama bugün başlamak, bitirmek başlamakla mümkün olur. Başladık. Bize destek olunması halinde, güç verilmesi halinde bu çalışmalarımız çok daha hızlanacak ve avcılardan Türkiye'ye bir çözüm önerisi ve bir model olarak öneriyoruz. Bugüne kadar 100'ü aşkın belediye gerek gelerek, bizi ziyaret ederek, gerekse bizim ziyaretlerimizle bizim avcılarda gerçekleştirdiğimiz bu hızlı yenilenmenin aslında sırrını merak ediyorlar. Bunu merak ediyorlar, bunu öğrenmek istiyorlar ve biz buna da açığız ve elimizden geldiğince destek oluyoruz.
Bugün bu yenilenme hızının ülkenin sorununu hızlı bir şekilde çözebilecek seviyeye ulaşması için 2021 yılının Kasım ayında tamamladığımız bir finansman modelini tüm Türkiye ile paylaştık. Siyasilerle ve bakanlıkla da paylaştık. 2021 yılının Kasım ayında paylaştığımız model ve yöntemle ülkemizin tamamındaki riskli yapıların ivedi bir şekilde hem de 2-3 yıl gibi çok hızlı bir şekilde yenilenebileceğini iddia ediyoruz. Ve iddiamızın da kanıtı olarak Avcılar'daki yenilenme hızını ve yenilenen binaları gösteriyoruz. Bunun adı sıfır maliyetli finansmana dayalı kentsel dönüşüm. Sıfır maliyetli finansman mümkün. Ülkemizde riskli yapıları yenileme şansımız, olanağımız var. Buna kaynak da var. Bunun olanağı da var. Yeter ki bu sorunu çözmek isteyen, gerçek bir sorun olarak karşımızda duran riskli yapı sorununu çözmek isteyen güçlü bir irade olsun. Bu irade yılmadan devam etsin.
Evet.
Bizim ortaya çıkarttığımız, deneyerek, yaparak da kanıtlanmış modelimizi örnek alınsın. Hızlı bir şekilde çözeriz. Ülkemizin tamamında Sayın Bakan'ın açıklamasına göre 1,5 milyon çok hızlı, çok acil yenilenmesi gereken konut var. Ve bu konut stoğunu tüm Türkiye'de, başta İstanbul olmak üzere 2 yıl, 3 yıl gibi bir süreyle yenilemenin mümkün olduğunu iddia eden bilimsel çalışılmış bir modele sahibiz Avcılar Belediyesi olarak.